Sevgili öğrencilerim, bugün zaman yönetimi ve bu süreçte nasıl ders çalışacağımızdan bahsedeceğiz. Şu anda farklı bir süreçten geçiyoruz. Herkes için bir takım zorluklar içeriyor bu süreç. Bizler de bu düzen içerisinde dahi sorumluluklarımızı yerine getirebilmeliyiz. Çünkü biliyoruz ki Allah'ın izniyle bu süreç bitecek ve yeniden eski günlerimize, hayatımızı kaldığımız yerden yaşamaya devam edeceğiz. Eğer bu dönemdeki sorumluluklarımızı aksatırsak hem bugünümüzü zorlaştırmış oluruz hem de yarınlarımızı tehlikeye atmış oluruz. Zaman yönetimi dedik. Zaman ne? Bir ömrün değerini ölenin arkasından kalanlar bilir. yetmiş yılın değerini ölmekte olan insan bilir. on yılın değerini yeni boşanmış bir çift bilir. Bir yılın değerini sınıfı geçemeyen öğrenci bilir. dokuz ayın değerini yeni doğum yapmış bir anne bilir. Bir ayın değerini prematüre doğum yapmış bir anne bilir. Bir haftanın değerini haftalık derginin editörü bilir. Bir günün değerini günlük yevmiyeyle çalışan işçi bilir. Bir saatin değerini trafikte sıkışıp kalan sürücü bilir. Bir dakikanın değerini uçak, tren, otobüs ya da gemiyi kaçıran yolcu bilir. Bir saniyenin değerini son anda şutunu kaçıran futbolcu bilir. Bir milisaniyenin değerini gümüş madalya kazanan atlet bilir. Her milisaniyesi çok kıymetli olan ve geri dönüşü olmayan en önemli hazinelerimizden birisidir. Zaman yönetimi deyince karşımıza üç unsur çıkar. Bunlardan birincisi planlama, ikincisi uygulama, üçüncüsü değerlendirme. Aşama inceleyelim zaman yönetimini. Öncelikle kendimizi tanıyacağız. Kendimize ait bir düzen kuracağız. Bir hedef belirleyeceğiz. Bir plan yapacağız. İradeli olmamız bu süreçte çok çok önemli ve sık sık iç muhasebe yapmalıyız. Günün zaman yönetimi nasıl olabilir? Bir günlük bir planımıza bakalım. Yeme içme, E B A ders takibi, ders çalışma konu tekrarı, dinlenme, dizi, film gibi etkinlikler olabilir. Ailece geçirilecek vakitler çok çok kıymetli. Özellikle böyle, e, geçirdiğimiz toplumsal olarak zorluk yaşadığımız dönemlerde bizim en büyük güç kaynağımız ailemiz. Beraber kaliteli zaman geçirmek çok önemli. Uyku kesinlikle aksatmamamız gereken olgulardan birisi. Çünkü biliyorsunuz ki bağışıklık sistemini de etkiliyor düzenli uykumuzu alıp almamamız. Ve hobiler. Şimdiye kadar herhangi bir hobiniz yoksa bile bence bu süreçte muhakkak nelerden hoşlanıyorsunuz, neler, neleri yapmak size iyi geliyor, kendinizi biraz dinleyin ve kendinize hobiler oluşturmaya çalışın. Uyandık. İlk iş ne yapacağız? Yatağımızı toplayacağız. Çünkü düzenli bir ortamda dersimize çok daha rahat konsantre olabiliriz.
Egzersiz yapabiliriz güne başlarken. Çünkü evde, e, hareket alanımız biraz daha kısıtlı. Çok uzun yürüyüşler yapmıyoruz. Bir okula gittiğimiz gibi teneffüs arası koşturma durumumuz yok. O yüzden daha yapılandırılmış sporlar yapabiliriz. Kahvaltımızı yapacağız. Bakarsanız fırsat ayağınıza geldi. Şimdiye kadar izlemek isteyip de izleyemediğiniz filmler, diziler için, ne zamandır hayalini kurduğunuz, öğrenmek istediğiniz şeyler için, yeni hobiler edinebilmek için, kendinizi dinleyebilmek için, bunların hepsi için, e, çok geniş bir vaktiniz var şu anda. Evet, plan yaparken nelere dikkat etmeliyiz? Burayı biraz daha ayrıntılı ele alalım. Uygulanabilirlik çok önemli. Örneğin şimdiye kadar günlük iki yüz soru çözüyoruzdur ortalama. Plan yapmaya karar vermişizdir ve deriz ki işte altı yüz soru çözeceğim ben bugün. Bu uygulanabilirlik açısından riskli bir plan. Biz, e, basitten zora doğru, kolaydan karmaşaya doğru gidilmesini isteriz ders çalışırken. O, uygulanabilir bir plan yapmazsak bu sefer ne olur? E, çabuk motivasyonumuz düşer. Zaten yapam-, yapamıyorum, uygulayamıyorum deriz. Tamamen planı terk ederiz. Önem sıralaması oluşturmamız gerekiyor. Planımızda önemli olan, öncelikli olan şeyler ne? Ve uygun ortam önemli. Mümkün olduğunca diğer aile bireylerinden ayrı olabilir. Masa tercihimizdir her zaman, evde bir masa varsa ders çalışmak için. Engelleri hissedin. Sizin ders çalışmanızı engelleyen unsurlar neler? Bu kimimiz için sosyal medya olabilir, kimimiz için televizyon olabilir, kimimiz için online oyunlar olabilir, kimimiz için uyku olabilir. Bu engellerimizi hissedip, fark edip bu engelleri bizim engellememiz gerekebilir. Zaman planlaması önemli. Neye ne kadar vakit ayıracağımızı önceden planlarsak, e, süreyi yetiştirememe gibi bir durumumuz söz konusu olmaz. Verimli saatler. Örneğin, e, gece yarılarında ders çalışmanızı çok tavsiye etmiyoruz. Ama sabahın ilk saatlerinde özellikle anlamakta zorlandığınız konuları çalışmanızı kesinlikle tavsiye ediyoruz. Motivasyon. Motivasyonumuzu yüksek tutmamız gerekiyor. Bu dönemde en çok ihtiyacımız olan şeylerden birisi bu. Peki bu nasıl olacak? Öncelikle şu süreçte bulunduğumuz ana odaklanacağız. Yani geçmiş ya da gelecek değil. Şu anda bizim motivasyonumuzu en çok yükseltebilecek şeylerden birisi bulunduğumuz ana odaklanmak. Ben bugün neler yapabilirim? Bugünü nasıl değerlendirebilirim? Buna odaklanırsak biraz daha, e, kaygı düzeyimiz düşer. Plan yaparken özellikle haftalık plan yaptıysanız, ki ben yedinci ve sekizinci sınıflara özellikle haftalık planı tavsiye ediyorum.
Bugün geceden yarının planını bir gözden geçirin. Neler yapmayı planlamışsınız? Neler koymuşsunuz planınıza? Haftalık ve aylık planlar da yapabilirsiniz. Ee, ama şu anda bizim için önemli olan günlük ve özellikle yedinci ve sekizinci sınıflar için haftalık planlarımız. Yapılacak işler, işler listemiz çok kabarık diyelim ki. Çok fazla yapmak istediğimiz şey var. Sabahleyin uyandık ve aklımızda bir sürü şey var. Burada hemen bir sıralama yapalım. Acil mi? Önemli mi? Önemli değil ve acil değil mi? Eğer hem acil ve hem önemliyse hemen yapılacak işler kategorisine alalım. Önemli ama acil değilse yapılacak zamanı planlayabiliriz. İşte şu işlerimi halledeyim, daha sonra bu işimi yapacağım. Acil ve önemli değilse başka birisine verebiliyorsak o yapsın. Diyelim ki işte kardeşimizin yapabileceği bir işse ondan yardım alalım. Hem acil değil hem de önemli değilse o zaman o işi yapmayalım. Bizim için zaman kaybı demektir.